BDDK 10 Aralık'tan bu yana ortaklardan eksik belgelerini tamamlamasını istiyor.
Dünyanın en büyük gayrimenkul fuarı MIPIM Fransa Cannes'da düzenleniyor. 26. kez kapılarını açan fuarda İstanbul'un dev bir maketi de yer alıyor. 96 metrekarelik makette İstanbul'un 24 saati sergileniyor. 24 Ekonomi Moderatörü Zeliha Saraç fuarın detaylarını Cannes'da İTO Başkanı İbrahim Çağlar'la değerlendirdi.
Gerçekleşti Uluslararası Gayrimenkul Zirvesi, devler burada ama en devi biziz diyelim Türkiye. İTO Başkanlığı'nda, İTO Önderliği'nde burada bir güzel çadırımız var. Çadırın içerisinde de 96 metrekarelik bir maketimiz var ama detayları biz başkanımızdan alalım. İTO Başkanı İbrahim Çağlar'dan. Çok güzel. Diğer pavilyonlara şöyle bir baktık. En iyi yerdeyiz çadır olarak. Bizden önce Rusya varmış ama sanırım Ruslar gitti ve biz kaptık buraya. En iyi yerdeyiz çünkü fuarın. Ama detayları başkanım sizden alalım.
Fuarın kesinlikle sizin de söylediğiniz gibi en iyi yerdeyiz ve tüm yatırımcılarının fuara giriş noktasındayız. Ve bu çadırın içerisinde yekpare olarak 96 metrekare bir maketimiz var. Bununla birlikte İstanbul'daki 3 ayrı projeyi de tanıtan küçük küçük maketlerimiz var. Ve maketimiz gerçekten İstanbul'a yakışan bir maket oldu. Çok büyük ilgi çekiyor. İstanbul'un 1440 dakikasını burada yaşıyorsunuz maketin içerisinde. Tabii bu maket işin şov tarafı. Bunu tanıtmamız, bunu anlatmamız lazım. Çünkü İstanbul'a yakışan bir şey oldu. 8500 yıllık tarihi olan 3 imparatorluğa başkentlik yapmış diye anlattığımız şehir birçok hikayeleri olan şehrin böyle bir tanıtıma ihtiyacı vardı. Tabii buradaki amacımız nedir? Yerli firmalarımızla yurt dışından gelecek olan gayrimenkul yatırımcılarını buluşturmak. Bununla birlikte yabancı firmalarla da yine gelecek yatırımcıları buluşturmak ve İstanbul'la birlikte Türkiye'nin potansiyellerini bunlara anlatarak İstanbul'da ve Türkiye'de yatırım yapmalarını sağlamak. Artı bununla birlikte 3. dünya ülkelerindeki biz dünyada müteahhitlik sektöründe 2. sıradayız. Çok çok büyük projelere imza attık bugüne kadar ki bundan sonrası da bunun çok hızlanarak devam edecek. Ve o yabancı yatırımcılara da diyoruz ki gelin o ülkelerde, 3. ülkelerde de birlikte yatırımlar yapalım diyoruz. Onları anlatıyoruz kendilerine. Çok büyük hükümetimizin, devletimizin açıkladığı projeler var. Gelin bu projelere girin diyoruz. Çünkü bu projelere girerken artık devlet desteği de alabiliyorsunuz. Devlet garantisi alabiliyorsunuz bulduğunuz kredilere. Bunları anlatıyoruz. Çünkü o kadar çok proje var ki kentsel dönüşümünden tutun da 3 katlı tüp geçitinden, tekerlekli sisteminden, 3. köprüsünden, Kanal İstanbul projesinden, başlı başına bir proje olan Finans Kent'ten ele aldığınız zaman sadece İstanbul'da çok büyük potansiyel var. Ve İstanbul Ticaret Odası'nın bu sektörde 52 bin üyesi var ki o üyeleri temsilen biz bugün buradayız. Onlar da bizi çok yakından takip ediyorlar, heyecanla bekliyorlar.
Ve sabah başladığımızdan şu dakikaya kadar da birçok ziyaretçi fuarımıza geldi, ziyaret etti ve ziyaretler devam ediyor. Arkadaşlarımız bilgilendiriyorlar. Umuyorum ki çok güzel bir sonuçla döneceğiz ama bu sene İstanbul Ticaret Odası fuara mührünü vurdu ve hakikaten en iddialı pavyonuz, en güzel pavyonuz ve en büyük projelere sahip olan şehir ve ülkeyiz.
Evet, dikkatimi çekti. Burada az önce zaten gösteri yapıldı. 96 metrekarelik maket muazzam. Kendi evinizi bile bulabiliyorsunuz <laughs> baktığınız zaman. Ve kapılar kapandığında dışarıda ben Japonları gördüm, Avrupalıları gördüm. Kapıda bekliyorlardı. Evet. Hatta dedik yatırımcıları kaçırmayın, kapıları açın girsinler. Nasıl bir ilgi var o noktada? Çünkü benim gördüğüm kadarıyla en kalabalık çadırlardan bir tanesi.
Böyle olmaya da devam edecek 3 gün boyunca. Çünkü daha fuar açılmadan biz buranın çalışmalarını yaparken bile ilgi çok fazlaydı. Tabii bu çadır bize yetmiyor açıkçası, onu söyleyeyim. İnanıyorum ki önümüzdeki sene çok çok daha büyük yer almanın peşinde olacağız. Onun çalışmasını yapıyoruz. Evet, belli sayıda ziyaretçi alabiliyoruz buraya. Kapıları kapatıyoruz. Yarım saatte bir çünkü bu gösteriyi yapıyoruz. İkinci yarım saatte de ikinci partiyi alıyoruz. Ama dışarıda bekleyenler yine İstanbul'un güzelliklerinden ve ikramlarından da istifade ediyorlar.
Ve katılımcılara baktığımda çok yoğun bir katılım var İstanbul ve Türkiye'nin genelinden, belediyelerden tutun da daha doğrusu bütün konut sektörü neredeyse ben görüyorum hepsi burada. TOKİ Başkanımız da dahil, valimiz burada, sayamadığım çok değerli isimler burada. Geçen seneye göre çok ciddi bir ivme kazanmış görüyorum ben belediye bazında da. Önümüzdeki yıllarda yine İTO Başkanlığı'nda, iki ev sahipliğinde nasıl proje düşünüyorsunuz bu MIPIM fuarı için?
Şimdi buradan alacağımız netice önemli ki buradan kuvvetli çıkacağımızı umuyorum. Çünkü bu sektör etki alanı en yüksek sektör, en büyük sektörlerden bir tanesi. Düşün, teknolojiden, ihracatından, istihdamından, sektörün ihtiyacı olan yardımcı malzemenin üretiminden ve bununla birlikte bu ihtiyaçlar arttıkça da bu alandaki sanayinin güçlendiğini düşünün. Önümüzdeki seneye elbette ki çok daha güçlü geleceğiz. Çünkü bu işin sürdürülebilir olması lazım. Çünkü bizim şu anda Türkiye'deki gayrimenkul sektörümüz balon değil. Bu çok önemli. Bunu Deutsche Bank 2014 raporunda da açıkladı. Gerçekten bu sektör şu anda ekonomiye en çok güç veren ve ihtiyaç olan bir sektör. Onun için önümüzdeki yıl inanıyorum ki çok daha güçlü hazırlıkları yapacağız, geleceğiz. Çünkü İstanbul Ticaret Odası olarak gerek yönetimimiz gerekse meclisimiz bu konuya inanmış vaziyette.
Ve burada kaç gün devam edecek onu da öğrenelim Sayın Başkanım. Çünkü çok yoğun devam edecek gibi gözüküyor. Açılıştan onu gördük. Cannes şehri de ve diğer şehirler de çok kalabalık. Ne kadar daha devam edecek? Ne gibi sonuçlar elde edeceğiz? Onun sonuçlarını İstanbul'a döndüğümüzde mi göreceğiz?
Şimdi biz her yaptığımız organizasyonun hikayesini bir kere yazıyoruz baştan aşağı. Neler yaptık? Nasıl bir katılım sağladık? Buradaki etkinliklerimiz nelerdi? Ne kadar ziyaretçimiz geldi? Bu ziyaretçilerin sonra geri dönüşü nedir? Buradan ne kadar etkilendik ve biz bunu sonra yıl içerisinde de takip ediyoruz. İstanbul Ticaret Odası bünyesinde bu etkinliği organize eden birimimiz yıl boyunca da bu etkinliği takip ediyor. Firmalarımıza soruyorlar, diyorlar ki katıldınız, ne netice aldınız? Lütfen bize bildirin. Kaç yabancı geliyor? Gelin onlar İstanbul Ticaret Odası'na gelsinler. Biz şirket kuruluşundan onların her aşamada danışmanlığını yapalım. Tabii bunlar hep free, ücretsiz danışmanlıklar. Zaten Ticaret Odası olarak şirket kuruluşlarından bir ücret almıyoruz biz artık. Onu serbest bıraktık. Onun için takip ediyoruz. Sürdürülebilir olmasını istiyoruz. Çünkü sürdürülebilir projeyi yaptığınız zaman netice alıyorsunuz.
Türkiye bakış nasıl? Genel yabancılarla konuştuğumuz yabancı gazeteciler de var. Dünyanın mevcut konumu itibariyle diyorum çünkü parlayan bir bölgeyiz biz orada. Özellikle az önce bahsettiğiniz inşaat ve konut sektöründe lideriz neredeyse. Dolayısıyla Türkiye bakışı da son olarak Sayın Başkanım öğrenelim.
Şimdi Türkiye ve İstanbul'u merkez alırsanız 4 saat uçun, hep söylüyoruz bunu, dünya ekonomisinin %60'ına ulaşıyorsunuz. Ve Türkiye'nin konumuna baktığınız zaman da kuzeyinde, güneyinde ve yakın coğrafyada çok karışık durumlar var. Siyasi, politik, ticari baktığınız zaman ve bizim komşularla olan ticaretimiz oradaki savaşlardan ve olumsuz gidişlerden çok olumsuz yönde de etkilendik. Ha, biz bunları bertaraf etmedik mi? Ettik. Diğer ülkelerle bertaraf ettik. Ama bu coğrafyanın ortasında Türkiye'nin hala parlayan yıldız konumunda olması, ekonomisiyle güçlü olması gerçekten insanları imrendiriyor ve bu fuarın sonunda da göreceğiz ki Türkiye'ye olan ilgi ne kadar yüksek ve ortaya çıkacak.
Evet, ekonomideki gelişmeler böyleydi. Saat başında tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.